Abi sen Süper Online'ı aradık, iptal etmek istiyorum de. Yakın bir Süper Online bayisine git de ki iptal ediyorum de. İptal etmek istiyorum. İptal dilekçesini alsınlar abi. Zaten ben hemen girişini sağlatacağım. Bir altyapına bakayım, binada fiber var, baktırdım da fiber var binanda. Senden ricam bana kimliğini, arkalı önlü fotoğrafını gönderir misin abi kimliğini? İlk altı ay vergiler dahil otuz beş lira. altı aydan sonra yetmiş lira. yirmi dört megabit net kotasız fiber. Abi bana senden ricam engelli raporunun fotoğrafı, belgesi ve kim kimliğini arkalı önlü fotoğrafını gönder abi. Girişlerini sağlatayım.